Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe Pazarı Uzun Çarşı'dan Yöre Mobilyanın önünden herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Ben Çiçekçi Fatma Topçu. Şöyle Atatürklerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bodur begonvillerimiz var. Şöyle bodur begonvillerimiz 150 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada var. Şu 300 lira arkadaşlar. Büyük begonvilleri kargo yapmak çok zor arkadaşlar. Zor derken kargo ücreti çok yüksek geliyor. Sonra bana niye bu kadar çok kargo geldi diyor. Onun için büyük şeyleri kargo yapmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle benjaminlerimiz var. Büyük, şöyle göstereyim. Bunlar 300 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kalite duvar çiçeğimiz 300 arkadaşlar. İthaldir. Antaryumumuz 350. Şöyle göstereyim. Burada aslan ağzılarımız var arkadaşlar. Burada şöyle Hüsnü Yusuf Çin karanfillerimiz var. Bunlar 25 arkadaşlar. Bu tarafta göstereceğim kasalar 25 arkadaşlar. Kalanşolarımız var. Turuncu var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Kalanşolarımız 100 lira arkadaşlar. Şu grup 100 lira arkadaşlar. Şu grup 80 lira. Şöyle göstereyim. Güllerimiz 100 lira arkadaşlar. Şu şekilde muhteşem. Şöyle göstereyim. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Şu şekilde. Dua çiçeğimize bayağı çeşit getirmeye çalıştım. Elimden bulduğum, gördüğümce bulduğum yani renk çeşitleri, türleri almaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle bir türümüz var. Şu şekilde türümüz var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Dua çiçeklerimiz 320 arkadaşlar. Şu dua çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim. Şu 800 arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yakından şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada margarita üçlümüz var. Yuka üçlümüz var arkadaşlar. Burada kokonut var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Burada zebline var. Alaska zebline var arkadaşlar. Bu 500 arkadaşlar. Antaryumlarımız var. 250 arkadaşlar. Şu boylar 300 var. 350 boy. 3, yani 3 boy var şu anda Antalya'da arkadaşlar. Şöyle göstereyim dua çiçeğimize 320 arkadaşlar. Şöyle bunlar 50 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bunlar 50 lira arkadaşlar. Bu şekilde bunlar 50. Senegalilerimiz var. 75. Yılbaşılarımız 85. Bunlar 110 lira arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunlar 110 lira. Şunu ismini arabada unutmuşum. Kağıtta yazıyordu ama. Şu arkadaşlar bu 300. Şöyle göstereyim. Şu da 110 lira arkadaşlar. Şu barışlar 75. Tırlantisyamız 180 arkadaşlar.
Şu var 180 arkadaşlar. 150. Kılıçlarımız şöyle göstereyim. İthal kılıçlarımız 300. Difenbafyamız şöyle göstereyim. 250 arkadaşlar. Evet, şurada bir bitkimiz var. Bu da çok güzel bir bitki. Karanlığı çok seven, fazla su istemeyen bir bitki. Bu 550 arkadaşlar. İsmini de, onu da inşallah satılmazsa şeyi götüreceğim. Bunlar Monstera Devet, yani Monstera Monkey'nin sarmaşık türü. Bu da yabancı bir tür. Bunlar 750 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem şu şekilde arkadaşlar. Sıklemenlerimiz var. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şunlar kokuludur arkadaşlar. Kırmızı var şu anda ve şu şekilde Ebru var. Bunlar kokuludur. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yine burada kalanşolarımız var. Artık kalanşolar yavaş yavaş tomurcuklanmaya başladı. Şu şekilde göstereyim. Şöyle hercailerimiz var. Burada yine kalanşolarımız, kurdelelerimiz, melisalarımız, selliklerimiz ve şunlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Atatürk çiçeğimiz var arkadaşlar. Evet, şu da var arkadaşlar. 350 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da sarmaşık türü. Patos sarmaşığımız 350. Lilyumlarımız 280 lira arkadaşlar. Bu deve tabanlarımız 100 lira. Şöyle göstereyim. Yeni deliniyorlar. Şu da verigatalaşıyor. Küçük ama verigatalaşıyor. Onun için aldım arkadaşlar. Yağlı begonyamız, Rex begonyamız, çilli begonyamız 75 arkadaşlar. Dua çiçeğimiz de 75. Kamelyamız 140 var arkadaşlar. Kratonumuz 140 var. Amin inşallah. Bu 250 arkadaşlar büyüğü. Bunlar yılbaşı yine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 85 arkadaşlar. Sade beyaz var, turuncu var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar 85 arkadaşlar. Çınar begonyalarımız. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle kaletiye duamızı göstereyim. 320. Şefrolarımız var. Siyah kavuçuğumuz var. Areka ev palmiyamız var. Barış çiçeğimiz var arkadaşlar. Bugün hava yağışlı olduğu için, hava kapalı olduğu için arkadaşlar biraz karanlık çıkabilir. Şöyle guzmanya çeşitlerimiz var. Guzmanya 250'den başlıyor. 380'e kadar guzmanya türümüz var arkadaşlar. Şöyle var kılıç üçlü köklü. Bunlar 200 arkadaşlar. Bunlar 35 arkadaşlar. İki renk turuncu ve uçuk pembe var. Şeker pembe arkadaşlar. Burada mondavilyalarımız 75. Şu şekilde göstereyim. Kırmızı var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle.
Kohleralarımız var 75. Burada alüminyum çöl gulu var arkadaşlar. 250. Bunlar özel tür kılıçlar. Bunlar 300 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar büyük çınar begonyalarımız. 220 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine burada çillilerimiz var. 75. Bu şekilde. Söğüt begonyamız var. Şeker begonyalarımız 55 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Medine ablamız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu 480. Çift orkidelerimiz 480. Tek dal orkidelerimiz 320 arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yılın ilk menekşeleri geldi arkadaşlar. Dilan markası. Bunlar 80 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunlar 80 arkadaşlar. Antaryum 250, Antaryum 300. Bunlar kokulu orkide arkadaşlar. 350. Mavi orkidelerimiz şöyle göstereyim 680. Burada gül begonyalarımız var. 85. Kırmızı, pembe ve ebruli mevcut arkadaşlar. Burası 35 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde 35 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çeşitlerimiz var. Burada yine Yunus sukulenti var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Burada yine Japon defne demişlerdi arkadaşlar. İnşallah doğru söyledim. Hiç defnemiz var. Burada evet karşıdan göstermiştim ya arkadaşlar. Karanlığı seviyor demiştim. Fazla su istemiyor demiştim. Burada 550 arkadaşlar. Şöyle dua çiçeğimiz var. 170. Kılıçlarımız var. Burada yine yukalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şeflolarımız var. Façile para ağacımız var. 175. Uyku çiçeklerimiz şöyle göstereyim. Bunlar 100 lira arkadaşlar. Bunlar 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Mum çiçeklerimiz 85. Şunlar 50 lira arkadaşlar. Burası değişiyor arkadaşlar. 65'e var, 45'e var. Değişiyor çeşidine göre, alışı göre değişiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu kırmızı arkadaşlar. Kırmızıda 3 tür var. Nar çiçeği var, koyu kırmızı var, kırmızı var arkadaşlar. Burada beyaz var arkadaşlar. 12'lik saksılar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 10,5'luk saksılar 100 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benimle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kesin alıcı olmayanlar lütfen benimle uğraşmasınlar. Lütfen yani benim zamanımı boşa harcamasınlar. Gerçekten ben sabahın 3'ünde kalkıyorum arkadaşlar. Yani ben eve girdiğimde saat 9 oluyor. Yani ben sabahın 3'ünde kalkıp 9'u yani en az o kadar çok yer geziyorum ki kimseye geri dönmüyorum. Bunu bilen arkadaşlar bilir. Eğer benim güvenmeseler ben haftada bir kişiye 2 defa kargo yapıyorum. Ve hiç ürünü bilen görmüyorlar. Demek ki güveniyorlar ki arkadaşlar. Ben güvenen arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürlerimi, minnettarımı sunuyorum arkadaşlar. Ben kimseye elimden geldiğince helalinden para kazanmaya çalışıyorum. Kimsenin şeysini şey yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle somon rengi katmerli. Katmerli pembe var arkadaşlar. Somon rengi var arkadaşlar. Şöyle pembe var. Kırmızı var arkadaşlar. Şu boylar 150 arkadaşlar. Bir arkadaşımız Allah motorlar sesinden artık var ya. Bir arkadaşımız begombil söylemişti bana. Şimdi büyük begombilleri kargo yapmak istemiyorum. Niye yapmak istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kargo parası çok tutuyor. Ücret çok tutuyor. Bu geliş karşı taraf bana işte ben de üzülüyorum. Karşı tarafı da ben de üzülüyorum. Hani hem kendim için üzülüyorum hem karşı taraf için üzülüyorum arkadaşlar. Yani onun için biraz daha en azından kıvrılabilen, daha fazla kargo ücreti tutmayan şeyleri kargo yapmaya çalışıyorum. Anlayışınızdan dolayı teşekkür ederim. O ablam izliyorsa bugün onu hani kargo yapabileceğim şekilde begonvillerim geldi. Yazabilir WhatsApp üzerinden, yardımcı olurum. Evet. Kasım patılarımız 100 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kanayan kalplerimiz 150 arkadaşlar. Japon gülümüz şöyle açık pembe var. Yeni açıyor katmerli. Bunlar çam arkadaşlar. Neydi? Elgudi çamı. Burada şu pembeli beyazlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu pembeli beyazlı. Bir de yaprağı pembeli. Hem çiçeği pembeli beyazlı hem de yaprağı alacalı var arkadaşlar. Bunlar 150 arkadaşlar. Selvikalarımız geldi. Şöyle tomurcukta. İkisi de tomurcuklu. Evet, şurada. Göstereyim arkadaşlar. Onlar 180 arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Burada yaseminlerimiz var. Mis gibi kokuyor. Bunlar 200 arkadaşlar. Şöyle var. Bunlar 150 arkadaşlar. Bunlar yaban mersini. Bunlar gavura dış mekandır. Soğuk sıcak etkilemez. Suyu sever arkadaşlar. Bunlar süs narı, bereket narı. Bunlar 60 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karides 55. Burada ortancamız var. Renk belli değil arkadaşlar. Kış ortancalarımız var. Biberiyelerimiz var. Peperomiyalarımız var. Salon bitkisi arkadaşlar. Bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Japon gülün beyazı var. Sağ olun, teşekkür ederim. Burada poligar. Geç teyzem.
Sen bunu da çekiyorsun bunları. Neden çekiyorsun?
Ha, video çekiyorum teyzeciğim. Kanalımda yayınlıyorum. Burada poligallalarımız var.
Bence çok güzel oluyor bence.
Evet, fırça çiçeğimiz var arkadaşlar. Burada lumber belgini var. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Hem küçük saksı hem büyük saksı var arkadaşlar. Bu dış mekan için çok güzel oluyor. Kışın soğuklarda biçiyorsunuz arkadaşlar bunu. Baharın kendisi çıkıyor. Çok güzel bir atmosfer hava yaratıyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.